Dedi. Kardeş. Hesapları sil video. YouTube. Arkadaşlar bakın. yüz gelene yüz yetmiş taş diyor.
Hayırdır lan? Size?
Ben bu işlere bakmam.
Siz kim oluyorsunuz lan?
Bu ne la? Mustafa mıydı?
Arkadaşlar böyle kişilere sakın inanmayın.
Aa,
Ana
Bakın
popçu bile.
Roblox, abo Roblox var la.
Garloş bile geldi.
Popçu bile var.
Neyse. Siz böyle kişilere inanmayın arkadaşlar.
P U B G mi vardı?
Evet.
Bakın. Gelene yüz yetmiş taş diyor.
Aa, bizden saklıyor seni.
Dur. Yayında mısın?
Hesap.
Eee.
Yayında mı?
Lah lanet düşen. Baş görüntüleme görüntüler yani.
Yayında mı?
Yok.
Aa,
Ne?
Yayında mı Garloş?
Baba bak.
Bu SAYİTOYUNDA yazı yazıyor.
Kesin. Bakın iyi izleyin bir dakika. Bakın şey açtı.
Sait.
Lan var ya. Neyse. Lan senin hesapları.
Yayında mı bakayım?
biz de aynısını yaparız onun.
Bir bakayım bakayım.
I O
Hesapları
Ana!
U
Ne oldu?
değil.
U. Bu yanlış yazdım.
Sil hesapları çabuk.
Sait. Allah kahretsin ya.
F B I.
Yazdın yanlış.
Arkadaşlar hesapları silmesi.
Kanalımıza abone olup like
Neyse.
Sait
atmayı ve e, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve zil butonunu tıklamayı unutmayın.
Neyse ne ya. Neyse. Arkadaşlar biz başka bir yere geçelim. Hazırsınız. Ama Garloş'un video yayında açıklama videosuna büyük ihtimal.
oyun
O yüzden yes.
da
Ana!
Gelene yüz yetmiş taş yemin ederim.
dur. Şu u
Sizin sesi.
Kardeşim.
ba
Video.
Ana!
da
Daim hesapları sil.
da sonunda V I D H da A Yüz.
Çabuk. Çaldığın.
Arkadaşlar Sait oyundanın müsait bir yerine konuşalım. Müsait olduğu bir yerde.
Çaldığın hesapları sil. Çabuk çabuk çabuk.
Kardeş. Çal, çaldığın hesapları sil. Bışı bışı bışı.
Beraber yiyelim.
Öyle bir şey mi?
Sen de yiyeceksin.
Aa, ne oldu? Sait oyunda. Aa, işte bu.
Arkadaşlar. Ben her... Kardeş.
Hadi anne karpuz.
Hesapları
Küçük küçük minnacık.
değil. Video.
Küçük küçük minnacık küçük. Hadi gel.
YouTube. Arkadaşlar bakın.
Anne bu arada video çek.
Yüz gelene yüz yetmiş.
Hayırdır lan?
Neyse. Siz böyle kişilere inanmayın arkadaşlar.
Anne bu arada video çekiyoruz.
Bakın.
Anne.
Gelene yüz yetmiş taş diyor.
Arkadaşlar şu anda bir
Dur.
Karpuz.
şeyler yapıyor.
Gelin ya hesap.
Yayında mısın? Yayında mı? Yayında mı?
Oha, bir sürü uygulama var. Aa, P U B G var vallahi. P U B G'de oynuyor onu.
Yayında mı Garloş?
Ben sana dedim.
P U B G var.
Baba bak.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar P U B G o da oynuyor.
Kesin. Bakın iyi izleyin bir dakika. Bakın şey açtı. Lan var ya. Neyse. Lan senin hesapları.
Yayında mı bakayım? Bir bakayım bakayım.
O ne la?
Hesapları
Sen de yiyeceksin karpuz.
Küçücük şey nedir böyle?
sil. Sil hesapları çabuk. F B I. Arkadaşlar hesapları silmesini istiyoruz. Neyse. Neyse ne ya. Neyse. Arkadaşlar biz başka bir yere geçelim. Hazırsınız. Ama Garloş'un video yayında çıktım ve videosuna büyük ihtimal. O yüzden yes. Gelene yüz yetmiş taş yemin ederim. Kardeşim.
Bakayım açıklamaya ne yazmış.
Videodayım.
Arkadaşlar
Hesapları sil.
yere videoda mı? Oha.
Çabuk.
Arkadaşlar kanalın açıklamalarda koyabilmişimdir.
Çaldığın.
Yazıya tıklayınca olur, olmayabilir. Başka bir şeyler de çıkabilir. Arkadaşlar. Ya da çıkmayabilir. Büyük ihtimalle çıkar.
Çaldığın hesapları sil. Çabuk çabuk çabuk. Kardeş. Çal, çaldığın hesapları sil. Bışı bışı bışı. Öyle bir şey mi? O bu arada küfür geliyor. Özür dilerim o küfürlerim.
Hesap çalanlar. Onları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Özellikle kötü hackerları, hackerlar da böyle.
Çabuk sil. O hesapları sil videodayım. Bakın çabuk çabuk.
Shark Varis baby shark Varis baby shark Varis.
Çalıyor. Sil. Hesapları.
Lan neden baby shark var diyorum anasını. Oha. Sait oyunda Sait. Hayır.
Çabuk.
Yusuf Şin.
Bana şu anda videoda oldu mu? Hayır sanmıyor. Videoda biliyor ama şey yapıyor yani. Hesap çalmaya devam ediyor. Lan o hesapları var ya. Garloş geldi oha. Videoda Garloş hoş geldi. Neyse arkadaşlar burası kötü bir olana dönecek. Hepinizi seviyorum.
Bu ne la bitmiş. Görüşürüz ve bye bye.